Burak abi tostu neli istersin? Ne var Keremcim? Burak abi şey işte ka- e, kaşar ve sucuk var. Hepsinden olsun Kerem. Hepsinden. Bol bol böyle kaşar aksın. Burak abi beğendin mi tostumu? Yani güzel işte ya. Ama şurada bir boşluk var sanırım pek. Böyle ben aksın demiştim ama. Neyse gene de güzel. Güzel bir tost evet. Aa Kerem. Efendim Burak abi. Kanka balımız var mı? Olması lazım Burak abi, bakayım bu şeye. Burak abi şey pek böyle bal gözükmüyor ama bir bal var böyle, annem ne bileyim böyle hiç açılmamış gibi duruyor. Böyle sanki başka bir önemli bir balmış gibi, böyle bir başka yemekte falan kullanılacakmış gibi duruyor ama bilmiyorum yani. Kanka tamam sen getir gene de yani biz sonuçta bu bal yani biliyorsun ben balsız kahvaltı yapamam. Bal çok temel bir ihtiyaç lütfen. Neyse tamam Burak abi o zaman ben şey getireyim nasıl sen şimdi şey yap istediğin gibi. Keremcim ama şimdi yani bana kase lazım biliyorsun yoksa ben bu balı dökemeyeceğim. Tamam Burak abi o zaman şey kaseler şu balkonda ya, balkondaki o şey böyle göreceksin gardırobun şeyin içinde. Hmm. Pek burada böyle cam şey falan gözükmüyor. Şuraya bakayım bir de. Oo. Kerem bir gelsene buraya. Efendim Burak abi. Kanka burada şimdi böyle hassas terazi gördüm de. Şimdi çalsam sıkıntı olur mu? Ya Burak abi aslında bilmiyorum. Belki onu annem yani kullanmıyor gibi gözüküyor ama aslında biraz bazen kullanıyormuş gibi. Ama şimdi Kerem biliyorsun aslında bu benim çok ihtiyacıma yarayan bir şey. Yani biliyorsun ben bunu her daim kullanırım. Evet Burak abi biliyorum, evet her daim kullan kullanırsın, evet anlıyorum, biliyor, biliyorum niçin olduğunu. Evet biliyorum Kerem, biliyorsun anlıyorsun ama böyle ne bileyim pek annenin böyle ihtiyacına yaramıyormuş gibi duruyor. O yüzden ben bunu çalıyorum şimdi. Bunu çantama koyacağım. Ve kimse görmeyecek. Biliyorsun. Şunu alıyoruz böyle, kimse görmedi, duymadı. Bunu alıyorum. Bak bunu, bunu da buraya atıyoruz. Bak bitti. Fark edilmedi Kerem. Bitti. Bak, bak kim anlayacak? Annem kullanmıyordu zaten. Bitti Kerem. Bak benim oğlum işim, işime yarayacak benim biliyorsun. Sana daha güzel malzemeler, daha güzel şeyler getireceğim.